Evet arkadaşlar. Gene kümesimizde üzücü olaylar var. Maalesef. Bugün aşırı sıcaklar oldu. Yani 42 derece hissedilen 44-46 derece diyordu. Hayvanlar sıcaktan gel geri. Şu da hep dışarı çıkıyor. Zıp arkamdan da geri geliyor şu. Ne beklentisi varsa. Bunun hayvanlar yani sıcaktan bugün ölmediler ama neredeyse öleceklerini hissettim yani bugün. Aşırı sıcak. Yani sularını günde 2 defa değiştiriyorum. Yani suları bildiğin kaynıyor. Yani yani altına girseniz duş alamazsınız. Yani sıcak diye kaçarsınız sudan. Yani aşırı sıcak. Bir tanesi de yan taraftan biri de boynunu herhalde buralara falan soktu da sıkıştırdı, boynunu kırmış. Şu anlık yaşıyor ama bilmiyorum, inşallah o da düzelir ama düzeleceğini pek sanmıyorum. Çünkü baktım ta boynunun kök kısmından bir tane o bilye gibi şeylerden oynamış. Bunların da artık bayağı büyüdü. Yarın büyük ihtimalle bunlara da bilezik takmayı denerim. Çoğuna bilezik zaten olur artık bunların. Şöyle durum vaziyet bu. Hava artık komple. Ana sen bayağı horoz olacaksın galiba ha. Kaçmıyor hiç. Hava biraz karardı ama bak görüyorsunuz şu arkadaki. Şşt. Ta boynun kökünden sokmuş. Yani elleyince biraz düzeliyor. Yemeye içmeye çalışıyor ama yani başka yere ayırsak zaten hayvan psikolojikman yani bu sıcaklarda zaten daha da beter olur. Bu yapacak bir şeyimiz yok. İnşallah burada düzelir. Mesela şöyle yanına gittiğimizde şöyle kalkıp gidiyor ama gene de hayvanın canı acıyor herhalde. Havada karardı. İşte hep şu 10 günü atlatabilsek sağ salim çok güzel olacak. 10 günden sonra hava 30-34 derece aralarına düşüyor. Şu an hep 40, 41, 42. Bir de yani Çanakkale bölgesinde olduğumuz için aşırı nem fazla.
40 derece 50 derece oluyor yani. Şöyle görüyorsunuz bundaki civcivlere de bak. Aynı çıkım ama bazıları büyük, bazıları küçük. Önemli değil, bunlar daha sonra toparlıyor ama bayağı bazıları şöyle bir baktığım zaman pek ölecek gibi yok. Böyle kanatları sarkık, hasta gibi duran pek yok. Ama bu annesi çok kötü. Sabah 6'da daha kümesleri açmaya geliyorum. Yani bu sıcaklarda. Tak hemen daha gelir gelmez suyu devirmiş. Suyu düzelttim. Öğlene doğru geldiğimde gene devirmiş. Akşam geldim gene devirmiş. Ben de şeklini şemalini değiştirdim. Şöyle. Tamam kanki gel, sakin ol. Sen niye oraya çıktın lan? O yeni splash'tır, GSG'dir horozlarımızı eşlemeye çalıştığı için adam. Burayı temizledim, boşalttım. Buradaki horoz gitti. Bu da burayı da temizledim. Ama artık şey yaptığı için direkt tası alırken vurdu, ıslattırdı burayı. Nedense. Sinirli artık. Bak görüyorsunuz hemen kalkmaya. Tüyü de agresifleşti herhalde. Şunların altını falan temizledim. Sularını tertemiz yaptım. Duruşa bakın. Buz gibi kuyudan su çektik verdik bunlara. Maşallah. Bu da gurkluktan beri hasta olan tavuğumuz. Hala da yani bir gün iyi, bir gün kötü, bir gün iyi, bir gün kötü gidiyor. Horozlar da eşlemeye çalıştığı için morali bozuk. Benim kanki. Hemen geldi, <laughs> telefona atladı. Artık bunlar da alıştı, kaçmıyor. Pamuk avda. Kediler yani burada mangal yaktığımız zaman, bir yemek yediğimiz zaman hiçbir şekilde rahat vermiyorlar bize ama fare işini de kökten çözüyorlar.
Bugün fazla uzun çekmeyeceğim. Biraz da moralim bozuk olan durumlara. Görüyorsunuz. Köpükleri temizliyorlar. Ay ne var lan ne var? Bak gene atladı omzuma. <laughs> Ali Osman'ı bıraktım bugün buraya. Havalanmaya. Köpüğü görüyorsunuz. Paramparça ettiler. Akbabamız da burada. Tavuklarımız da artık tipleri tavuğa dönmeye başladı yani. Tavuğu andırıyor artık. Duruşlar falan. Her yer kedi. Buraya fare gelmesinin ihtimalim var. Kurkumuz nerede yatıyor? Altını bok doldurmuş. Adam burada yatıyor her akşam. Havadar. Diğer Hint civcivimiz de burada. Bu ötekinlerden fazla büyüyor. Hindimiz artık bayağı modunu düzeltti. Kendini falan kabartıyor artık. Bilmiyorum. Mesela şu baştaki erkek. De şunların da alt ibikleri sarkıyor. Bunlarda horoz olma şansı var mı acaba? Hepsi mi horoz acaba? Kazlar da iyice zarar yapıyor. Şunun da bakın şöyle alt ibiği fazla. Bir de yandan da tırtık tırtık yapıyor. Bu da bunlar horoz mudur? Ne oldu? Döndüm anlamadım. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.